Ferhat Bey, işin adını görelim. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin BİLİŞİM MALZEMELERİ ALIMI ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 3 istekli teklif vermiştir. Şimdi isteklerin tekliflerini açıyoruz. Teklif veren firmalar BOS Bilişim Otomasyon, Gabim Bilgisayar ve son olarak da Inkotek Çözüm. Şimdi isteklerin tekliflerini açalım. Sistemde yaşanan yoğunluktan dolayı biraz ağır açılıyor teklifler. Yeniden dene.
Alo. Hı. Tamam, alacağız. İşte bugün bakarız. Tamam, bakayım da. Tamam. Hadi görüşürüz inşallah. Açtı mı? Evet, şimdi teklifler açıldı. Teklif zarfları. Şu an ilk sırada BOS bilişimin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Bosch Bilişim'in teklifi 793.950 Türk Lirası. 793.950 Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var. Elektronik olarak sunmuş. Onları çözeceğiz şimdi. Evet. Bosch Bilişim'in teminatı yeterli. Dolayısıyla teminatına uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz şimdi Bosch Bilişim'in. Evet. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. İmza sirküleri var. Ticaret sicil bilgileri var. Elektronik teminatta sunulmuştu zaten. Evet. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Şimdi ikinci istekliye geçiyoruz. Gabin bilgisayar teklifini açıyoruz. Evet. Teklif mektubunu açıyoruz. Gabin bilgisayarın teklifi 672.000 lira, pardon 672.001 lira. 672.001 lira. Uygun diyoruz. Teminatı var ve tutarı yeterli. Yeterli bilgiler tablosunu kontrol ediyoruz.
Evet. İmza beyannamesi var, imza sirküleri var, ticaret sicili bilgileri var, elektronik teminatı var demiştik. İş deneyim belgesi sunulmuş ve iş ortaklığı beyannamesi sunulmuş. Evet, dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu var diyoruz. Son isteklinin teklifini açıyoruz. Inkotek çözüm sistemleri. Evet, şimdi teminat mektubu, pardon, teklifini açıyoruz. Teklif mektubunda 835.000 Türk Lirası, 835.000 Türk Lirası uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz şimdi. Evet. Inkotek firmasının yeterli bilgiler tablosunda imza sirküleri var, ticaret sicili bilgileri var. Teminatı nakit yatırmış vezneye, tutarı
25 100. Yeterli başkanım. Yeterli.
bir saniye, nerede? 25.000? Ha, 25.100 TL, evet, yeterli.
Altı efendim.
Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosu da var diyoruz. Şimdi birinci oturumu sonlandırmadan evvel işin yaklaşık maliyetini okuyoruz. Evet, işin yaklaşık maliyeti 814.321 lira 67 kuruş. 814.321 lira 67 kuruş. Teşekkür ediyoruz.